Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Fasino.
Ben,
Sen de Elif. <laughs> Elif sen. Bu arada arkadaşım diğer hesabından ban yediği için bu hesabından geldi. İsmini ben de anlamadım. Bugün sizlerle birlikte şu üstteki şey var ya, ninjalı. İşte bundan şöyle Dendy's World yazınca ki buradaki tüm hileleri deneyeceğiz. Tüm hepsini, alayını. Ama ilk önce normal Dendy's World hilelerini deneyeceğiz.
ya banlanmış bir tane hileyi falan mesela güncellenmiş bir tane güncellenecek olan o bende var mesela.
Hı hı. Arkadaşlar o güncellenecek olanı da güncelledikten sonra çekeceğiz. Şimdi biz haritaya giriyoruz banlanmamak için. Asansörde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hı. Bu arada bu arada en sevdiğim hileyi göstereyim mi? Şurada olacaktı. Şuydu galiba.
Infinity miydi?
Bu Infinite mi? E yok, bu benim bu benim Dendy's World hilem. E, bu da şey. Lan Infinite'i silmişim.
Yani herkes görürse Dendy's World yazınca Dendy's World'dan ayrı şeyler de çıkıyor. Onları da mı deneyeceğiz?
Hı hı.
Onları... Aa dur, yaratık gördü. Dur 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 dur. Aa kaçmama izin ver.
Arkadaşlar bu arada bu da bir Dendy's World hilesi. Hileyi size göstereyim mi? Kanka ilk Dendy's World yazıp ilk baştaki hileyi hileye tıkla. Benim hilem o. Şimdi hepsini açıyorum arkadaşlar. Bu ışınlama.
Dur dur ben
Bazen şu teleporttan şöyle ışınlanabiliyoruz arkadaşımıza. Mesela şu an Ceyda'ya ışınlandım. Ceyda diyorum, Elif. Bu arada eşyaları böyle otomatikmen alabiliyoruz.
dur ben
Canavarları görebiliyoruz. Box'ten ve neydi ya bunun ismi? Eşyaları görebiliyoruz ama ben hiçbir şey anlamıyorum bu eşyalardan. E bir de hı, hızlı koşabiliyoruz. Bir de böyle otomatik yapıyor. Ve buraya box'ten geliyor. Asansör açıldığı zaman bu hi bu hileler hiç bug'a girmiyor ama ama normalde bug'a giriyor hepsi. Hız hileleri.
Hayır.
Mesela Infinity Jet'te de bir tane uçma hilesi var. Dendy's World'de. Öyle T-poz atarak uçuyorsun. Birinci hilemiz böyle. Teleport da olabiliyoruz. Asans asansöre de ışınlanabiliyoruz. Tüm mak makineleri de ışınlanabiliyoruz. Oyuncuları da görebiliyoruz. Tabi ben de hedef yazdığı için sadece kendim gözüküyorum. Birinci hilemiz böyleydi. Hileyi kapat. Şimdi gelelim ikinci hileye.
Olmazsa bana ver yani. İkinciyi de Covid olmazsa.
Yok ki Gobi Dollans değil. E, bu anahtar istiyor. Tamam, anahtar isteyenleri boş geç. Şu diğerine geçelim. Açılmıyor. Evet, bu hilede de hiçbir bok yok.
Evet, ben onu sana söylemiştim zaten. Ben öyle hatırlıyorum.
Şimdi Gobi Dollan
Evet, dur bir dakika. Açmama izin ver.
tüm hileleri göster.
Heyecanlanma.
Tabi banlam, banlanmayacaklarımızı.
Evet arkadaşlar, hız var. Bunu açıp, açıp bu kadar hızlı olabilirsiniz. Anca bu kadar.
Yani üç yüz. Bakın.
Bir tane zıplama var.
üç yüz.
Böyle zıplayabiliyorsunuz. Evet, bir tane limitli var. Onu da üç yüz yapabiliyorsunuz.
Bir de delice dönmeyi göster kanka. Delice dönmeyi de göster.
Burada da E S P var. Alma var. Teleportlar var. Delice dönme bu.
Canavar gördü.
Ay. Arkadaşlar. Ben bekle. Delice dönme ise bu arkadaşlar. Benim bu en sevdiğim.
Bu arada hızlanıncaki hız da böyle. Bug'a giriyorsunuz. Kanka.
Bilmiyorum ama sadece şu tarafa falan görünce.
Kanka diğer oyunların Dendy's World yazınca ki tüm hepsini deneyeceğiz. Hepsini alayını. Üstelik Dendy's World'de.
Burada daha fazla var bu arada. Mesela animasyon oynama.
Evet, mesela benim animasyonumu yapsana.
Dur bir dakika. Animasyon diyor. Ve burada banlatıcı şeyler de var ama dene, yani hiçbir şekilde dene, denememişler bunu. Banlayabilirmiş. Onlarda animasyon oynama da var. Bekle. Şu an kankamın animasyonunu oynuyorum.
Yani Kozmo.
Evet. Mesela diyelim ee, kanka mesela diyelim ee, kudur diyelim, al.
Evet. Kanka yere düşsene. Yere düşsene.
Dur bir dakika.
Yere düş.
Sen yapsana.
Düştüm.
<laughs> Evet arkadaşlar, yere düşme animasyonu Gigi'nin animasyonu. Gigi yerde böyle duruyor. Ama twisted.
Arkadaşlar bu arada yaratık geliyor, yaklaşma.
Evet, gördüm zaten. Görüyorum. Alayını görüyorum. Kanka şimdi Kanka şimdi de ikinci kare şimdi diğer hileye geçelim mi?
Geç kanka çünkü burada bayağı fazla var.
Kanka fark farklı bir oyunun hilesi. Açıyorum.
Aç kanka.
Hiçbir şey olmadı. Diğerine geçeyim. Bu anahtar istiyor. Tamam, kapat bunu. Şuna geç. Gigim, Gigimiz hala yerde. Yani Poppy'miz. Bunda, bunda da hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar galiba bu kadar. Değil mi?
Arkadaşlar size eğlenceli bir şey yapacağım.
Aa, bir dakika.
Ben kahraman.
<laughs> Kahraman Poppy. Kahraman Poppy. Evet arkadaşlar, bu bu Flood Fair'ındı galiba, değil mi? Onun animasyonunu yaparsanız böyle kahraman oluyorsunuz. Bir de bunun güncelleme yedisi de geliyor.
Evet arkadaşlar, güncelleme yedisi de geliyor.
Arkadaş, abone olmayanlara kafa at. Abone olmayanlara kafa at.
Evet arkadaşlar, abone olmayanlara böyle kafa.
<laughs>
Gerçi baloncuyum, o kadar sert olmaz da. Neyse.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Aynı gün içinde bir tane daha video çekeceğim. Şimdilik görüşürüz. Dendy's World'den görüşürüz.